Kabir namazı denen o oturarak kılınan namazın sen faziletini biliyor musun? Aslı yok derler. Ne aslı yok? Müslim'de de geçiyor. Her yerde geçiyor ama adına kabir namazı denmiyor. İşte o kabiri görmeyince orada bu namaz yok deniyor. Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vitirden sonra iki rekat oturarak kılardı. Sağlıklı zamanında oturarak kılardı. Bunda birinci rekatta İzâ Zülzile okunuyor. İkinci rekatta Elâkümü't Tekâsür okunuyor. Bir rivayette birinci rekatta Elâkümü't Tekâsür, ikide Kulya okunuyor. Ben şöyle yapıyorum. İzâ Zülzile ile Kulya'yı okuyorum. İkincide Elâküm okuyorum. Yani hani ki rivayetleri cem etmek bakımından. En nihayetinde hadis-i şerifte sonra ne buyuruyor? Oturarak iki rekatı kıl ki diyor. Gece teheccüde kalkarsan bu sana faziletli nur olur. Gece teheccüde kalkamazsan bu teheccüdün yerine geçer diyor. O oturarak kılınan. Kabir namazının o kadar önemi var. Efendi Hazretleri boşuna mı buna bu kadar ehemmiyet verdi? Anladın mı? Sahih çünkü.